Merhaba arkadaşlar, Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok mutluyum çünkü çok sevdiğim bir menüyle karşınızdayım. Şöyle ki ben video çekerken biliyorsunuz birçok videoda en sevdiğim yemeğin yeşil fasulye ve semizotu olduğunu söylemiştim. Şimdi bunlardan bir tanesiyle sizlerleyim. Yeşil fasulye, yanına çok lezzetli tereyağlı pirinç pilavı ve yanına yoğurt. Çok sağlıklı ve aynı zamanda benim için en azından çok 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 lezzetli bir menü arkadaşlar bu. Ve o yüzden de çok mutluyum sizle birlikte yiyeceğime. Ve hemen başlayalım. Bakın. Harika. Elime alıyorum çünkü masada çok fazla gözükmüyor. Oh. Ya bir insanın en sevdiği yemeğin yeşil fasulye olması nasıl bir şeydir? Vallahi kendimden bir tane daha göremedim biliyor musunuz? Hiç tanımadım yani. Aslına bakarsanız bir tane var. Gerçi çok sevdiğinden değil de o sıradaki muzırlığından o şekilde yediğini söyleyebiliriz ama hakikaten beni ve daha sonrasında internet dünyasında gezdiğimde birçok insanı da etkilediğini gördüğüm şu Sezercik filmindeki öğretmen var ya, efsane bir yeşil fasulye yeme şekli yok mu onun? <laughs> Perihan Savaş'tı galiba değil mi? Perihan Savaş mı oynuyordu o öğretmeni galiba? Ben bir de yeşil fasulye çok seven bir insanım. O filme daha öncesinden çok fazla rastlanırdı nedense televizyonda. Çok fazla rastlanmıyor şimdi. Her gördüğümde annemden yeşil fasulye yapmasını isterdim. Çok severdim. Onun gibi güzel yiyemesem de. Yoğurdu yanına koyayım. Yoğurdu da çok severim ben. Yeşil fasulye birlikte.
Ağır Yaşamlar izliyorum. Ağır Yaşamlar'da tabii ki kilodan kaynaklı herkes tabağını kucağına alarak, hatta böyle göğsünde tutarak falan yiyor. Düşündüm, ah dedim ben neden olmasın ki? Özellikle şimdi böyle burada çalışma odamda benim kütüphane odasında buradaki masa birazcık alçak. Sandalye de yukarıda kalıyor. Bu şekilde kambur bir şekilde yemektense dedim elimde yiyeyim en iyisi. Bol soğanlı ve bol salçalı. Size bir şey söyleyeyim mi? Ya tabii ki damak tadıdır, değişir ama hakikaten böyle benim istediğim ve canımın çektiği yemekler hep bu tarz sağlıklı yemekler oluyor. Yani hakikaten ben sağlıklı yemekleri herhalde daha çok seviyorum. Hani fast food'dan ya da böyle hani çok kalorili ve karbonhidrat ağırlıklı yemeklerden çok daha fazla seviyorum. Onların yaptığı gibi ıhlıya ıhlıya yiyorum. <laughs> Zevk alıyorum ya şu anda. En sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Bakın size sayıyorum. Yeşil fasulye zaten 1 numara. Her zaman öyle oldu. İkinci sırada galiba semizotu gelebilir. Üçüncü sırada ne var biliyor musunuz? Aslında bu söyleyeceğim semizotuyla yer değiştirebilir bile. Tamamen yapma şekline göre değişiyor ama yani çok güzel yaparsanız ilk sıraya bile geçebilir. Patlıcan. Patlıcanla yapılmış her şey. Özellikle içerisinde kıyma varsa orada beni unutabilirsiniz mesela. Hı hı.
Türk filmlerindeki bazı yemek sahneleri. Bir de şey efsane. Köyden indim şehre miydi? Yoksa şu Kayseri'den geliyorlar ya hani altın muhabbetine. Dört kardeş, Kemal Sunal da dahil. Zeki Alasya. Tabii. Onlar. <laughs> Sonra kaç? 3 gün boyunca aç kalıyorlar ya İstanbul'da. Ondan sonra buldukları altınlarından bir tanesine bozdurduktan sonra hem üstlerine başlarına bir şeyler alıyorlar ama öncesinde tabii ki lokantaya gidiyorlar ve ne varsa istiyorlar. Kuru fasulyeden tutun da kebaba kadar. O efsane ya. O dördünün yemek yeme şekli efsane. Sonra yine Kemal Sunal'ın şeyi meşhur tavuk çevirmecinin dükkanına ekmek banması. <laughs> O da meşhur zaten. Bilmeyen yoktur herhalde. Ama benim için o Perihan Savaş'ın Sezercik filmindeki yeşil fasulye yeme şekli. Ay bitiriyor beni ya. Şiir gibi değil mi? İnşallah ben de bu yeşil fasulyeyle tarihe not düşüyorum şu anda. <laughs> İnşallah beni de şiir gibi bulanlar oluyordur. Yemek yemem yani. Yoğurdumun kalanını tabağa dökeyim. Devam edelim.
Ağır yaşamlarda tabaklarına yiyecekleri öyle bir dolduruyorlar ki tabakta yer kalmıyor. Şuralardan falan yemekler taşıyor. Zaten şey gibi, hani turizm sektöründe geldiğimiz için. Bu arada bu sene turizm bitmiş durumda. Ne yapacaklar bilmiyorum. Hani parasını verdik, karşılığını alalım, suyunu çıkartana kadar tepeleme, yemeyecekleri kadar yemek doldurmacalar. Ay, patates pürelerinin yanında baklavalar. Ondan sonra pizzanın üzerine spagettiler. Ne? Şoka gidiyorduk ya. Bizde Türklerde et muhabbeti. Hani et, daha çok et alalım. Onlarda da özellikle Batılılarda da yani meyve, taze meyve çok çıkmadığı için tepeleme çilek dolduruyorlar. Yani neredeyse oradaki tezgah indirecek çilekleri, kimseye kalmayacak şekilde. İşte görece hayatlar yaşıyoruz diyorum ya her zaman, gerçekten öyle. <laughs> Ay ne güzel oldu değil mi? En sevilen yemeği yemek inanılmaz huzurlu ama şöyle bir sıkıntısı var. Bitmesin istiyorsunuz.
Annem bunu şey yapıyor, kavuruyor. Yaz domatesi ve yaz fasulyesi bu. Kavuruyor güzelce. Ondan sonra paketlere koyup difrize atıyor. Benim için de yapıyor, bana da veriyor. Sonra ben ne yapıyorum? Güzelce soğanı kavuruyorum. Salçamı koyuyorum. Sonrasında eğer kıymalı yapacaksam kıymayı da koyuyorum, kavuruyorum tabii ki. Kıyma kendini bıraktıktan sonra ya da kıymasız yapacaksam her neyse. Difrizden çıkartıp beklettiğim ve yumuşattığım fasulyelerimi ekliyorum. O güzel güzel tatlı tatlı azıcık kavruluyor. Ondan sonra 1,5 su bardağı sıcak su koyuyorum. Ben daha fazla değil çünkü pişmiş yemek daha fazla su çekmeyeceği için. Çok fazla su koymayın bu tarz hazırladığınız yemeklerinizde. Ve taze fasulyeyi böyle sanki yaz aylarında yiyormuşum kadar lezzetli bir şekilde yemiş oluyorum. Ay. Oh be. Mutluluk. Şimdi var ya o kadar çok işim var ki bugün çok yoğunum. Bu videoyu montajlayacağım. Birazcık muhasebe işim var, onu yapmam lazım. Çünkü bugün ayın 10'u oldu herhalde. Ondan sonra kitabımı bitirmek istiyorum artık. Azıcık bir şey kaldı. Onun yorumunu bloguma yazmaya başlamıştım zaten. Onu tamamlayacağım. Kitap bittikten sonra tamamlıyorum çünkü. Bir sürü iş şekercim.
Oh be, ne güzel oldu. Günüm güzel geçecek şimdi. En sevdiğim yemekle açılışı yapmış oldum. Bu arada sabah kahvaltıda sadece 2 tane yumurta yemiştim. Bu an düşünerek çok fazla karnımı doyurmamıştım. Şu anda öğlen saatleri. Günüm güzel geçecek. Bir sürü işim var. Ben size veda edeyim de işlerime bakayım, olur mu? Nasıl bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarınızı okumak çok hoşuma gidiyor. Ayrıca yine beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz yine monapera isminde sizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.